Hepinize merhaba arkadaşlar. Age of History üç Amerika serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, geçen bölüm İtalya'nın hepsini aldık. İtalya haritadan sildik. Ee, ben kayda başlatmadan önce biraz, biraz ilerledim. Agresif genişleme bayağı düştü. Bu bölüm Fransa'yı bir de Balkanlara doğru ilerlemeyi düşünüyorum. Fransa'nın belki tamamını alırız. Zaten bir kısmını Hollanda almış. Bir kısmını zaten önceden aldık biz. Burada Andorra var. Şöyle Almanlarla ve İngilizlerle ilişki geliştirelim. Bir de vergi verimliliği basalım. Paramız şu an full. Şöyle basalım. Bütün topraklarda şu an vergi verimliliğimiz basılıyor ve gelirimiz de çok iyi artacaktır diye düşünüyorum. altı yüz seksen dokuz olmuş. İyi idare eder. Şu generaller için asgari akademiyi de yükseltelim. Kaç şu an otuz agresif genişlememiz var. Biraz şunları dağıtalım. Aynen şöyle random bir şekilde verdim. Dikkat etmeden şöyle başkent yükseltelim. E, şu an agresif genişlememiz kaç? yirmi beş hemen. O zaman artık Fransızlara karşı savaşabiliriz. Şöyle ilişkiyi düşürelim. Rekabete de ekleyelim. Almanlarla ittifak olalım. Ondan sonra bir de İngilizlerle de ittifak olalım. Almanlar kimle savaşıyor? Hırvatistan'la savaşıyor. Kötü oldu bu. Hırvatistan'a ben girecektim kral ya. Benim işime iş koymuş oldu. Boş ver abi, bizim ordumuz gitmesin. Biz direkt Fransa ile savaşa girelim. Fransa ile zaten savaşa girmişiz Hırvatlar yüzünden. Ee, yapacak çare yok. Biraz biz alalım o zaman. Şu savaşı hızlı bir şekilde bitirelim ki. Bir de ateşkes bekleyeceğiz yani o kadar. Evet, Almanlar bütün toprakları aldı. Bu kötü oldu bizim için. Biz o zaman İsviçre'yi alalım bence şu an. Öyle şeyi beklerken, Fransızları beklerken hemen şöyle İsviçre'ye girelim. Başkentlerini de aldık ve savaşı da kazanmış olduk hemen. Bütün topraklarını alalım. Yurt dönüşümlerini başlatalım. Bir de din dönüşümlerini de başlatalım. Yani iyi oldu bizim için. Avrupa'da bir toprak daha katmış olduk kendimize. Bir ülkeyi daha. Şöyle vergi verimliliği basmaya devam edelim. Bütün topraklarımızda şu an vergi verimliliği basılıyor. Evet. Savaşa girdik o zaman. Fransızlarla da. Şu an kaç? kırk üç agresif genişlememiz var. Bütün toprakları alamayız diye düşünüyorum. Abi tam alıyorduk, bıraktık. Tamam. Şimdi şöyle şuraları alsak, şöyle ilerlesek. Şöyle sınırdan gidelim de. Hollanda tek kara bunlara karşı savaşmasın yani. Toprakları almasın. Toprakları biz alacağız çünkü. Andorra'yı da alalım abi, aradan çıkaralım. Şöyle ilerlesek, şöyle şöyle.
Tamam, bu kadar yeterli. Şunu verelim. Şunu verelim. Şunu verelim. Altın alalım. Tamam, bence iyi anlaşma oldu. Şöyle hemen yurt dönüşümlerini yapalım. Bir de din dönüşümlerimizi yapalım. Bunları da protestan yapmış olduk. Ee, ordumuz da buralarda dura koysun. Agresif genişlememiz de bayağı bir arttı şimdi. Şuradan asker akademi maksimum seviyesi artı bire verelim. Asker akademiyi de yükseltelim. Generaller için asker akademiyi de yükseltelim. Şunları da hemen yapalım. Nükleeri de yükseltelim o zaman bir seviye. Yani daha iyi olur bizim için. Daha ucuz. Nerede? Şurada. Ha. Ee, medeniyet miraslarını dağıtalım o zaman. Şöyle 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 verelim. Tamamdır. Buraya bir vergi verimliliği basalım o zaman. Paramız yeter diye tahmin ediyorum. Yetmedi. Paramız yetiyor da medeniyet mirasımız yetmedi. Medeniyet mirasımız o zaman birazcık artsın. Şu an düşük. Amfiteyatro falan da yapmalıyız bence. Onun için yani medeniyet mirasının hızlı artması için. Fransızlara tekrardan savaşacağız zaten. Agresif genişleme şu an doksan. Yani şu an ba- bir ülkeye savaş açamayız. Açsak bile çok bir toprak alamayız. Yani buradan ne yaparız? Tekrar Fransızlarla savaşabiliriz. Bu bölüm Hırvatlarla savaşmayı düşünüyordum ama Hırvatistan'ı Almanlar aldı. Bu da kötü oldu bizim için tabii. Paramız da birikmiş. Şöyle bir vergi verimliliği basalım. Avrupa topraklarımızda. Şurada da bassam yeter mi? Bence yetmez ya. Şuraya basalım. Aynen şuraya da basarız ya. Basamadık. Bu kısım kaldı. Şöyle şuralarda da basalım. Orada küçük adalarımız var çünkü. Ee, bakalım. Şimdi bir ordu da basabiliriz ya. Orduya ihtiyacımız var bence. Ordu basalım hatta. Şu alayları yükseltelim. Bir de şöyle on beş buna ver, on beş buna ver, on beş buna ver, on beş buna ver. Bunlara yirmi yirmi kaç oldu? yüz. Tamam. Şöyle şurada basalım, Basel'de basalım ordularımızı. İngilizlerle ittifaklığımız bitmiş ama yenilemezler diye tahmin ediyorum. Çünkü bayağı bir agresif genişlememiz var şu an. Kanunları da yapalım. Aynen hepsini yaptık. Başka ne var? Asker akademi yükselt diyor. Asker akademi yükseltelim. on sekiz seviye askeri akademimiz oldu. Baya baya iyi yani. Sonra başkent yükseltelim bir de. Teknoloji hızımız artsın. Bizim seksen altı, bunların on beş, bunların seksen dört, bunların doksan sekiz. Bir okul yapsak aslında. Nerede o? Aynen şuradan bir okul yapalım. yüz üç tane okul yapacağız. Bence arttırır. Arttırmadı. Niye arttırmadı abi? seksen altıda kaldı.
Araştırma giderlerini arttırsak ne değişiyor mesela? Aa, şurada kalsın ya, gerek yok. Zaten eninde sonunda onu fulleyeceğiz. Çok da geride değiliz öbür ülkelere göre. doksan iki, doksan, seksen sekiz, doksan bir. Yani çok da bir fark yok. Buradan bir şey basalım ya. Kaynak basalım. Boya tarlası yapalım. Boya değerli. Madenlerden altın madeni yapalım. Sondaj kulesi yapalım. Uranyum yapalım. Kömür çıkaralım. Mermer, porselen, mobilya. Hepsini yapalım abi. Zaten paramız yeter bizim çoğuna. Şunu yapalım, şunu yapalım. Bunun hepsini yapamadık galiba. Şimdi yapmışızdır diye tahmin ediyorum. Aynen. Süthaneyi de yapalım. Süthanenin de hepsini yapamadık. Misket limonu tarlası yapalım. Zeytinlikleri de yapalım abi. Paramız yeter muhtemelen. Aynen yetti. Süthane de yapalım şöyle. elli altı tane fullledik mi? Daha fullleyemedik. Şimdi fullenmiştir. Şuradaki madenleri de yapalım ya. Madenler önemli çünkü. Gümüş. Çok demir var. Ondan sonra şu ne? Bronz. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Şuna da paramız yeter. Aynen. İpek tarlası yapıyoruz. Bütün çoğunu yaptık. Gelirimiz de bayağı bir arttı. Şöyle bakarsak daha yapılmaya da devam edenler var. bin iki yüzlü göreceğizdir diye tahmin ediyorum. Medeniyetimiz de refah. Ama hala refah seviyesi zor durumda. Öyle de bir değişiklik var. Şurada bir ekonomi basalım. Şurada da bir ekonomi basalım. Paramız yetmedi şu kısma. Problem yok ya. Şu an basmaya gerek yok. Şu, bayağı ekonomimiz var zaten, yedi nokta dokuz. Ekonomide bayağı bir fark atmışız yani. Bayağı hatta. dört kat gibi bir fark var. Şu an agresif genişleme kaç? elli dokuz. O zaman Fransa'dan kalan topraklarımızı alalım ve Fransa'yı haritadan silelim. Şöyle ordularımız gitsin abi. Şu Fransız ordusunu da alalım. Şu, şuradan da atalım bunları. Aynen. Bütün Fransa'yı aldık. Şöyle hemen Fransa'nın bütün topraklarını kendimize katalım. yetmiş beş agresif genişleme oldu. Problem yok. Yurt dönüşümlerini yapalım. Din dönüşümlerini de yapalım hızlı bir şekilde. Ee, başka Hollanda ile savaşabiliriz aslında. Hollanda'yı da haritadan silebileceğiz güce sahibiz. Ve Hollanda da çok iyi bir ülke yani, toprakları falan iyi. Böyle şunu şeye verelim. Başkente verelim tekrar. Dünya haritasını yapalım. Başkentte yükseltelim aynen. Bunları dağıtmayacağım.
Bunu ekonomi için kullanalım. Ekonomi basalım ülkemizde. Ekonomiye ihtiyacımız var çünkü. İhtiyacımız yok aslında ama burada refah seviyemiz niye zor durumda onu hala anlamadım. Yani zengin bir ülkeyiz bayağı. Ama refah seviyesi zor durumda. Şöyle liman yapalım. Bütün yerlere yapamadık. Ona paramız yetmedi yani. O kadar çok denize sınırımız var ki paramız yetmiyor. Şuraya yapalım. Şuralara. Aynen oraya yaptık. Başka şu kısım kalmış. Bir de buralarda bir yerler kalmış. Hemen yapmaya devam edelim. Şu Alaska kısmına da yapalım hızlıca. Her yere yaptık herhalde. Az bir yer kalmış, onu da yaptık. Büyük ihtimalle küçük adalar. Şöyle bayağı bir küçük adamız var. Daha şu bizim değilmiş. Bu da bizim değil. E abi hangisi bizim? Şurada vardı bak mesela şu değil. Burada bir tane vardı lan bizim. Bize tıkla bir. Ha bak şurada. Bak şurada adamız var. Başka nerelerde var? Buralarda var da onlar belli oluyor zaten yani. Onlarda bir problem yok. Her neyse onları boş verelim de. Bunu yükseltmeyeceğim şimdi. Fransa'yı biz haritadan silmedik mi? Fransa kalmamıştır ya artık. elli dokuz agresif genişlememiz var. Bence bölüm sonuna kadar da Hollanda ile savaşırız. Hatta başka ülkelerde de savaşabiliriz. Agresif genişlememiz yeteceğini düşünüyorum. Şöyle hemen bir vergi verimliliği basalım. Araya gene kaydetme ekranı girdi. Nükleer reaktör yükseltmeyelim şu an. Başka kanun değil de biraz fabrika yapalım. Normal fabrika yapacağım. Hem ekonomimizi arttırıyor hem de üretim verimliliğimizi arttırıyor. Bence çok iyi. elli tane fabrika yapabildik. Paramız ona yetti. Fabrikada zaten çok masraf yani bayağı pahalı. elli tanesi bile çok çok iyi. O zaman şöyle hemen Hollanda'ya karşı savaşımızı açalım. Hakaretlerimizi ettik. O Almanya ve Birleşik Krallık ikisini alabilecek güce sahip değiliz. Almanlarla mı savaşsak acaba? Ordu bassak mesela. Alayları yükselt diyelim. on beş, on beş, yirmi. Şöyle yirmi daha. Yani yüz kalık ordumuzu basalım. Bir tane daha yüz kalık ordu basalım. Ne diyor? Meyve çılgınlığı diyor. Ee, şuradan hemen şunlara bir general atayalım. Başka ne var? Avantaj puanını verelim. Danışmanımız vefat etmiş. Hemen danışmanı atayalım. Başkentimizi yükseltelim. Bence bu orduyu Almanlar için yeter, daha artar bile. Şöyle bir casus göndersek Almanlara. Bir de hemen bir topraklarımızda ekonomi basalım.
Şuraya da basalım. Yani neredeyse ekonomilerimiz fulleniyor bile. Gelirimiz de baya baya iyi. Da şu ordu bakımını fullleyelim de hızlı bir şekilde as insan gücümüz artsın. Hadi abi. Bunların da hemen casusluk görevi geliyor. Aynen bakalım iki yüz yetmiş yedi K çok rahat alırız. Bayağı rahat alırız hatta. Yani kaç K, iki katı kadar ordumuz var. Ama Hollanda ve Danimarka inşallah problem çıkarmaz. on beş sekiz, on sekiz on bir yani rahat alırız. Aşırı rahat alırız. Or orduyu da alsak aynen. Çok çok iyi. Şu orduyu alalım. Şunları da alsak. Yoksa ordumuzun yarısı gitti. Ama problem yok. Hiç problem yok. Sonuç olarak Almanları yenmiş olacağız. Ve Almanların gücünü düşüreceğiz. Bu da bize yara yarayacaktır yani. Şöyle hemen fethetmeye devam edelim. Direkt başkentlerine de girelim. Danimarka ne yapan abi, ne yapan? Ne yapan? Hemen şuraları alalım. Ha bak. Ya sen benim toprakları niye alıyorsun abi ya? Ne uğraştırıyorsun? Toprakları da kurtarmışlar. Geri alalım hemen. Başkentlerini de aldık zaten. Tamamdır. Savaşı da kazandık. Şöyle hemen bir talepte bulunalım. Bak sen bize şöyle ver. Şöyle bir sınır çizdim. O sınırı geçmeyelim. Şöyle iyi bence. Yani agresif genişlememiz o yetçi, ona yeteceği için o yüzden ölecektim. Yoksa şuradan şöyle çekmeyi planlıyordum. Hatta buna bile yetmeyebilir. doksan beş. Hadi lan ucundan yetsen. Tam tam ucundan yetti bak. Tam tam ucundan. Şu savaş tazminatı alalım. Hükümet biçimi dönüştürsek bir şey elde etmeyiz ki. Altın altın alsak da bunlardan alacağımız altına ihtiyaç yok yani hükümet biçimi değiştirelim. Zaten bunlar protestan. Tamamdır. Çok iyi oldu. Bayağı iyi oldu hatta bu topraklar bize. Bayağı bayağı yarayacaktır. Şu Katolikleri de hemen dönüştürelim. Bunlar acaba neydi mesela, biz başkanlık cumhuriyetiymişiz. Türkiye'de başkanlık cumhuriyeti. Şuradan dünya arkasını inşa edelim. Başka general eksikliği var. Generallerimizi halledelim. Danışmanımız da yok. Danışmanımızı atayalım hızlıca. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.